Çocuklar arasında dengeyi sağlamak, sağlıklı bir aile dinamiği oluşturmak için temel bir adım. Ailede her çocuğun farklı bir kişilik yapısı, ilgi alanı ve duygusal ihtiyaçlarının olduğunu unutmamalıyız. Bu nedenle her çocuğa bireysel olarak yaklaşmak, çocuklar arasındaki dengeyi korumak için oldukça önemli. Dengeyi kurmak ve korumak için ne yapmak lazım? Öncelikle kıyaslamalardan kaçınmak gerekiyor. Çocuklar birbirlerinden farklı hızlarda büyürler çünkü. Farklı yeteneklere sahip olabilirler. Biri diğerine göre daha iyi ve daha başarılı olarak görebilirsin. Fakat onları daha iyi ya da daha başarılı olarak görmek aralarındaki ilişkileri zedeleyebilir. Bunun yerine her çocuğun kendi gelişim yolculuğunda desteklenmesi gerekir. Çünkü her bir birey, her bir çocuk farklı gelişim gösteriyor. E, farklı istekleri var, farklı ihtiyaçları var, farklı yetenekleri var. Bu noktada kabiliyetleri dahilinde yönlendirmek ve desteklemek gerekiyor. Dengeyi kurarken de çocukların duygusal ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmak çok önemli. Bir çocuk daha çok ilgiye ve rehberliğe ihtiyaç duyarken diğer çocuk bağımsızlık isteyebilir. Ebeveynler olarak her çocuğun duygusal dünyasını anlamak, onlara nasıl bir yaklaşım sergilememiz gerektiğini belirler. Örneğin utangaç bir çocuğumuz var. Utangaç bir çocuk daha fazla güven duygusuna ihtiyaç duyarken cesur bir çocuğumuz var. Bu çocuğumuz da kendi başına kararlar almak isteyebilir. Her ikisi için de farklı bir destek yaklaşımı geliştirilmeli. Peki çocuklar arasında eşit mi yoksa adil mi olacağız? Eşitlikte her çocuğa aynı miktarda ilgi ve kaynak sunmak var. Adalette her çocuğun bireysel ihtiyaçlarına göre desteklenmesi var. Her çocuğa eşit bir şekilde zaman ayırmaktan çok onların kişisel ihtiyaçları doğru, ihtiyaçlarını belirleyip o ihtiyaçlarını doğru bir şekilde karşılamak burada oldukça önemli. Olaya şu noktadan da bakmayı arzu ediyorum. Şu noktadan da bakalım. Çocuklar arasındaki dengeyi sadece ebeveyn değil, çocuklar da belli bir miktarda sağlar. Yani bu dengenin oluşumunda çocukların da etkileri var. Onlara birbirlerinin farklılıklarına saygı duymayı, empati geliştirmeyi ve birbirlerini desteklemeyi öğretirsek onlar arasındaki ilişkiyi sağlamlaştırırlar ve onların arasında güzel bir bağ oluşur kıymetli dostlarım. Farklı video içeriklerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.